Ben sizi zaten tanıyorum Gökhan Bey'de.
Günahını almak istemiyorum kimsenin tabii ki de ama hanımefendinin de görürsünüz yani.
Ben sizi tanıyorum bu arada dizilerden.
Eyvallah yani.
Gökhan değil mi? Gökhan Bey, evet.
Evet evet eyvallah.
Ben sizi tanıdım.
Eyvallah da yani şu an çözülmemiz gereken bir ton şey var.
Evet. Tamam, çözeceğiz. Ya şunu size
Hanımefendiyle bir şey yapalım. Size şu...
Sözde kapkaççıyı yakalamışlar. Hazır olun.
Ya kimse böyle sokaktan geçerken bir araba çalacak cesarette değildir yani.
dinliyorum, dinlemedeyim. Anlaşıldı, şu an biri geldi, beklemedeyim.
Yakalandı mı dedi?
Yakalanmış.
Evet, arkadaşlar yakalamışlar sanıyorum. Getirsene abi.
Nerede?
Getir abi bakayım.
Ha Rasim bu mu diye sor Rasim. Hatta çıkar Kemal'i oradan.
Gel abi, bu mu?
Bu galiba bu. Siz söyleyin,
Ya siz
Şey, siz söylesene, bu mu?
ben bilmiyorum.
bakın aynen.
Barış, sen kızın yanına ayrılma.
Ceyda, hayır o benim eşim de. Kurtarmaya çalış Kemal'i.
Memur bey o benim eşim. Biz kavga ediyorduk, bir şey yoktu yani.
Bir dakika, nasıl kavga ediyorduk? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hayır değil o değil o değil. O benim eşim.
Gökhan'a sor Rasim. Kapkaçı yapan bu muydu?
Onun konuyla alakası yok.
Kapkaçı yapan şey Gökhan Bey bu muydu?
Hayır.
Arkadaş bu muydu?
Evet buydu.
Hayır değildi, hayır.
Eminsiniz değil mi?
Olur mu?
Benim eşim o. Eşim o benim eşim.
Kavga ettikleri aynı.
Kapkaça uğrayan siz misiniz hanımefendi?
Evet benim ama o değildi, o kişi değildi.
Ya işgalini söyle de bitirelim şu işi.
Hayır hanımefendi biraz önce siz ne dediniz pardon?
Değildi. Ben görmedim ki önümde uzun boylu
Hayır biz tartışıyorduk mu dediniz, ben mi yanlış?
Birden söylesem ayıp olur, içime atıp saklasam kayıp olur.
Ne dediniz?
Biz ondan önce tartışmıştık. O değil, başka biri. Yani aynı kıyafette daha başka bir kişi. O benim eşim.
Senin elin kanamış. Neden yapayım ya memur bey?
Evet evet. Bir bakar mısın kardeşim? Evet.
Ceyda sen itiraz et. Yok o değildi de orada harcatma kocanı. O değildi.
Hayır memur bey başka biri çaldı.
Ya olur mu? Bak büyük bir...
Ben göremedim bile. O benim eşim. Eşim bu alakası bile yok.
Hanımefendi.
Kemal sen şimdi kaçmaya hazırlan yavaştan.
Ya bu arkadaş.
Tamam değil.
Bir şey söyleyeyim, MOBESE falan yok mu burada?
Değil diyor ama bir şey söyleyeceğim, bana bakar mısınız bir? Ruhsat yanınızda mı aracınız?
Yok, bir de o da sıkıntı. Ruhsat da yok. Neyse kaskodan halledeceğiz bir şekilde hani bulunamazsa ama bulunur herhalde yani.
Hayda.
Kemal dur, kamyonet geliyor yoldan, onu bekle.
Olayın çabuk çözülmesini istiyorum ben sadece. Abi geç, geç, abi geç.
Geç babacığım, geç.
Barış.
Geçer geçmez kaç Kemal.
Şu başı tut. Barış tut lan. Barış tut, Barış.
Gökhan, Gökhan sen nereye gidiyorsun Gökhan? Gökhan sen nereye gidiyorsun Gökhan?
Gökhan da koşuyor çocuklar.
Gökhan.
Gökhan!
Tamamdır, suçlumuzu yakaladık. Yaklaşıyorlar arkadaşlar.
Gökhan geliyor, gidiyorum yanına. Nereye gitti?
Direkt arabaya atın suçlumuzu Rasim. Yine kaçmasın aman.
Of sen niye koşuyorsun ya?
Eyvah. Ben daha az koştuğumu düşündüm o zaman.
Daha hızlı koşacağımı düşündüm diyor.
Ben bir kimliğinizi alabilir miyim?
Var mı kimliğin?
Kimlik alayım. Şimdi o herhalde arabada kalmadıysa o da.
Rasim sen biraz oyala Gökhan'ları. Ben Gökhan'ın arabasını bulup geliyorum oraya hemen. Ben yaklaşırken işte bulunmuş araba dersin, tamam mı? Hadi bakalım arabayla geliyorum ben yanınıza.
Ya peki siz bize nasıl yardımcı olabileceksiniz acaba?
Anlatabiliyor muyum? Ben size nasıl yardımcı olacağım biliyor musunuz? Ben diyeceğim ki arkadaş sanatçıdır. Hani bu taraf organize, bu taraf mağdur. Sizi müşteki konumuna düşürmeye çalışıyorum.
Bizim mağdur olduğumuz çok açık
Anladın mı?
Yani bunun benim sanatçı olmamla falan bir alakası yok.
ortada değil mi zaten? Telefonları gitti, arabası gitti.
Ben vatandaş olarak zaten buradaki bir mağduriyet durumu var.
Yok yok ben... Ama ben senden istesem şüphelenebilirim.
Sizin eğer...
Belki de sen kaskodan para almak için bu yalanı uyduruyorsun, bilemem ki. Yok yok gülme kardeşim, ben bunlarla her gün uğraşıyorum. Niye gülüyorsun?
Haklısınız.
Ya işime saygı duy.
Gel Gökhan'ın önünde dur. Yürü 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 yürü, Gökhan'ın önünde dur.
Tamam bulunmuş abi işte.
Buldum arabanı Gökhan. Aa, polislerin yanındaydım.
Demet abla ya.
Senin arabanmış öyle dediler. Buldum getirdim hayatım.
Oh be, geçmiş olsun.
Adamı yukarı baktıracağım.
Süpersin. İşte budur. Hırsızları kovalayan, mağdur olan insanlara yardım eden Gökhan'ımız arabasının peşine düşmeyi bıraktı ve kapkaça uğramış zavallı hanımefendiye yardım etti.
Ya Demet abla ya.
Gökhan!
<laughs>
Tatlım bana kızmadın değil mi?
Senle konuşmuyorum. Seninle konuşmuyorum. Bitti. Bitti.
<laughs> Gel süpersin.
Oldu.
Bir şey
Teşekkür ederim.
Mustafa nerede?
söyleyeceğim, bana çok kızacak galiba, çok emin değilim.
Ha.
Sevdiklerimizi şakalıyoruz. Bu da sana uygun gördüğümüz şakaydı tatlım.
Ha.
Evet. Bugünkü sürprizimiz tatlı Gökhan Keser'eydi. Teşekkür ediyorum hayatım. Çok tatlıydın. Bir kere daha alkışlıyoruz.
Bırak.
Bırak!
Bırak.
Bırak! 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 Yardım edin!
Gördüm yani insaniyet namına ya orada bir gasp olayı var. Hani ne oluyor falan dedim. Gülüze dedim, hatta arabada kal falan dedim ben ona da. O da indi tabii herhalde, anlamadım da zaten.
Ay, cüzdanım param.
Döndüm geriye. Bir anda araba gitti.
Hani telefonları da gitti. Dur dedim. Hani ben bir polisi arayacağım falan dedim. Bir de su getireyim dedim hani size kadına.
Boş ver.
Geldim, geldim, geldim.
Polisi ara, polisi, kimseye telefon yok ya.
Evet, polisi arayın lütfen, ne olur polisi.
Bir de şeyi de çocuğu da göremedim ben. O mu değil mi? Bir yandan da şimdi günahını da almak istemiyorum ki. Senin o mu değil mi? Kocam dedi sonra. Kocam deyince ne oluyor oldum yani.
Gökhan Bey bu muydu? Arkadaş bu muydu?
Evet buydu.
Eminsiniz.
Değildi, hayır.
Olur mu?
Benim eşim o. Eşim o benim eşim.
Kavga et.
Polisler geldi falan böyle. Koşturdum peşinden, yakaladık.
Başı tut. Barış tut lan! Barış tut Barış!
Gökhan. Gökhan sen nereye gidiyorsun Gökhan?
Baktım polisler yakalayamayacak. <laughs> Ben koşturdum, yakaladık zaten sonra. Güzel bir şakaydı. <laughs> Yani Demet abla gelince zaten bir önce bakıyorum, bir yandan da şaka mı değil mi diyorum. Etrafa bakıyorum, kamera falan yok. Maşallah süper saklanmışsınız.
Buldum arabanı Gökhan. Aa, polislerin yanındaydım.
Demet abla ya.
Senin arabanmış öyle dediler.
Çok aramızda. Çok aramızda. Çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.